Kimi arıyorsun Arya? Kimle konuşuyorsun? Kimi aradın bir tanem?
Babaanne.
Çorba mı yapmış?
Babaanne.
Heh. Evet.
Sen, <laughs> sen konuşuyorsun kız ya.
<laughs>
Babaanne.
Evet.
Babaanne. E sen konuşuyorsun.
Babaanne konuşsun. Tamam, sen ara onu. Çorba mı yapsın sana, söyle.
Babaanne. Tamam hemen geliyoruz.
<laughs> Simit de alalım de.
Tamam. Simit de alacağız.
Pide aldık, ekmek aldık. Sana ne yapsın? Yumurta yapsın.
Ben sana nasıl yaparım?
Tamam, çorba.
Çorba. Benim çorba yok.
O zaman yapalım. Malzemeleri alalım, yapalım, tamam mı? Babaanne yaptı ama evde var.
Evde ya.
Babaanne çorbası içeceğiz gidince.
Yok, yok, yok. Bilmiyorum.